Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk sizleri. Sizler için Özge Yağız'ın arkadaşıyla paylaştığı özel bir paylaşımı getirdim arkadaşlar. Seni çok özledim diye bir paylaşım yapan ve ikilinin en güzel görüntüsünü paylaştıkları en güzel Instagram sayfasında en özel paylaşımlarını sizler için video haline getirip sunuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.